Televizyon izledim. Ondan sonra bak. Bakalım bakalım bakalım. Buraya hiç kimse yok bu arada. Sağ sağ ben hoca atlıyorum. Ha, sağ dedim sola atladım yani. Çabuk önemli diye yaptım değil mi? Onun hiç kimse yok. Fişek buldum. Oğlum bu aralar çok fişek buluyorum ya ben. Dün var ya. Her atladığımda hep fişek buldum. Adam var, adam önümde. on sekiz x de buldum.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Kaçtıysa onu vurdum. Darbe üstüne darbe. Sanmıyor bu. Fişeğim var bu arada Emirhan. Şey, shelter'a geçtiğimiz zaman orada atarım. Alan or orada gibi. Bak orada. O dört x sekiz x. Üh. Sen daha dört x buldum. altı x de buldum. Allah'ım ya. Nedir ya, anlamıyorum ki.
Sen burada falan mı? Bunu soruyorum ya.
Ha bu bunu bunu lootladım. Bunun altını.
Marked a location.
Nasıl sen o tarafa Senin telefonu nerede?
Ben sol sahili lootladım. Bilmiyorum anne senin telefonu. Çocuğun kapıyı kapattım. Niye kapanmadı? Nerede oğlum hadi? Lan bilmiyorum ki nerede. Aha oğlum önümüzde adam gördüm. Onu ezeceğim Emirhan. Elleşme, ezmemiz lazım onu. Biliyorum biliyorum dur.
Adamın neresi atıyor? Sen sana ne? Bak sıkma
Oğlum kaçıyor.
Başka kaldırma sen
Tamam. Bas. Lan dur bindim. Özür de takalım. Ben her şeye hazırım. Aslan raşla raşla raşla. Dal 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 oldum raşla oldum raşla.
Oğlum da ya. Hmm, hmm. Ee, silah çıkıyor mu? Silah çıkıyor.
Hı hı, ben de. Oğlum öbür drop ta bayağı ileriye düştü ha.
Hmm. He ya.
Georgopol'a doğru düştü. Gideceğiz.
On, on dokuz tane oyun jetonu doldurmuş. Benim şu anda kaç tane oyun jetonum var biliyor musun sen?
Hı.
yirmi dokuz tane.
Oha.
Harcayamıyorum bunları.
Hadi gidelim. Aha. Onu alsaydık.
Full full şey var ha. Dön dön tamam yeter dön. Aha hem de önümüzde önümüzde dur.
Hı.
Lan önümüzde burada burada.
Watch out!
Yürü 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 yürü. Lan yürü.
Önümüzde solda gitti. Önümüzde gitti.
Gel gel yürü şunu vuralım gidelim hemen tek kişi yürü yürü yürü. Ben arabayı alıp geliyorum sen git ona. Oğlum benimki adamı öldürürken kasıyor ya.
Oğlum bak solda solda N elli şey var, bot var bak.
Dur dur sen bak. Bir dakika. Tamam yürü yürü sen.
Şuradan gideceğim ya. Ne yapıyorsun?
Okunmuyor galiba. Okunuyor mu?
Oğlum bu adamlar yok mu?
Yürü yürü hiçbir şey yok. Sol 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 hangarlara git. Dur. Aha. Aha burada. Öldü tamam sakin ol.
Dur ya tavuk değil. Kafanı Sen biliyor musun?
Tamam pardon aslan nasıl diyorsun? Aa, Emine önümüzde araba burada burada burada. Bak gidiyor sağa doğru.
Watch out!
Böyle gidiyor.
Watch out!
Aa önümüzde.
Geliyor kanka.
Oğlum çıkma dur, ben de peşlendim.
Arkamızdan birisi sıktı lan. Ya. Ya oğlum pingim ya. Solda da var.
Oğlum adam nereye gitti? Aha. Oğlum karşıdan gölden de adam geliyor Emirhan. Şurada şurada şurada.
Watch out!
Önümde bir yerde bir. Ya pingim var mı? Sağdan birisi.
Bomba attım. Bo.
Sağdan birisi sıkıyor.
Aynen.
Karşı taş var.
Nerede?
Karşı taşta soldan gel. Oğlum solda gidiyor bana önümde. Öteki benden A V M yedi ya.
Adamı göremiyorum. Ah bir görsem birisi bana deniyor zaten.
Oğlum taş taş ne ya?
Enemies ahead!
Hangi önü? Oradan sıkmıyor mu?
Ya değil, sağdan demiyorum sağdan. Önümüzde de birisi sıkıyor oğlum.
Açılıyorum ben hafiften sağa doğru.
Oğlum soldaki.
Bir tane vurdum. Sana doğru dön. Aa, bir tane daha vurdum öldü.
Zaten ben de bomba atacak sağımızda birisi vardı ya.
Oğlum aynen sağımızdan bir. Ben de bir. O A V M'liye ne oldu?
Arkamızdan kim sıkıyor?
Ay A V M'li. Yok kardeş o zaman ben sıktıydım. Bu.
Hayır kardeş. Aa gördüm gördüm kayada mı? Aa yok orada da kaya mı? Oyunun parçasıymış ya. Aa gördüm kardeş şuradaki taşta büyük var ya.
Aha gör. Şu mu?
Marked a location.
Hayır alttaki alttaki H S atacak gir ya.
Aha. Aha, aha gördüm. Gördüm gördüm tamam.
Ha bak orada. Hadi.
Bak soldan birisi var bize. Ulan ya susturucu da sıkıyor ya. Ama neyle sıkacağım bilmiyorum.
Ben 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 susturucu bende var.
Hayır kardeşim işaret gözüktü ya bu ekranda Allah.
O zaman benim. Tamam biz bunu geçirmeyiz. Aha.
Nerede oğlum adam hani? Aa göstermiyor. Göstermiyor abi adamın ya kaç ya. Yedi gitti mi?
Yemedi.
Dur bak. Dur bakalım ben bir yere oynayayım. Kaç kilim var?
Sekiz.
Bir. Ne oldu? Sen diğer adama diyorsun. Sen mi çaldın ya?
Aha. Aha. Emine yerde yılanıyor. yirmide yirmide.
Evet.
Sekiz sekiz. O ölmedi, o ölmedi. Diğer diğer adam ölmedi.
Biliyor musun? Ya ben
Aa Emine sağım sağım sağım.
ya sen ben
Ağaçta ağaçta ağaçta.
ben pinkliyim zaten ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Ya ne bileyim oğlum, mal mısın? Tamam tamam ben geliyorum yanına, sıkıntı yok. Çıkma çıkma, gel gel. Arabanın arkasında kaldır beni. Önümüzdeki de sıkıyor. Hadi aslanım hadi. Tamam kaçıyorum ben. Gel gel yanıma gel, tamam gel. Aa soldan da bir soldan da bir sıkıyor Emine.
Ne oldu anne, neye bakıyorsun? Hadi şu eve geçelim.
Oğlum oğlum. Bak şuradan biri sıkıyor.
Watch out!
Şu sağ taraftan.
Marked a location.
Evet, soldan sağdan sıkıyorlar.
Ay. Emine headshot yedim. Gel beni kaldır. Tamam gel, geçtim buraya. Ağacın arkasına geçtim. Kaldır beni. Hı, tamam. Ben o adamı görüyorum. Ah siz.
Hemen eve geçelim ya.
Tamam. Bakarız.
Zaten pinkliyim ya. Uğraştırıp uğraştırıp duruyor beni.
Ya ne olacak pinkliysen?
Oğlum öbür adamı ah bir görsem var ya. Nerede?
Sağımız bastı ya.
Enemies ahead.
Dikkatli yarım saat durup durup durma, sağa sol çekme sen sen. Aha aşağıdakiler yılanlıyor.
Tamam.
Ama aşağıdaki kişi harcama zaman yılanıyor bunu.
Bayılttım bir tanesini. Yürek yemiş lan bu. Öbürküsü de çıkacak.
Hmm.
Hazırlan. altı x üç x'e çektim mi? Abi adam kend orada öldürecek ya. Vallahi öldü lan. Son bir kişi.
Sağımızda. Bilmiyorum şimdi gelecek o da.
Aha yılanlıyor lan önümüzde.
Ne?
Arabanın orada. Helal.